Merhaba. Bugün sizlere organik elma sirkesi nasıl yapılır basit olarak anlatmak istiyorum. Bu videoyu izlediğiniz zaman basit, harika, organik bir sirkeniz olacak. Tek tek anlatacağım. Ben notlar aldım. Hiçbir konuyu atlamak istemiyorum. Çok basit, tane tane anlatacağım. Bu videoyu izlediğiniz zaman harika elma sirkesini yapacaksınız. Bununla ilgili püf noktaları var. Özellikle sirke bizim sağlığımıza dokunan en harika sıvılardan bir tanesidir. Elmanın 1 kilogram üzerine anlatacağım. Elmanın özellikle çürük olmaması gerekir. Tüm elmayı alırız. Bir küçük parça çürük olduğu zaman, çünkü bu bakteriyel bir faaliyettir. Bizim sirkemiz sabote olabilir. Bu yönde adım adım ilerliyorum. Elmayı geçtik. İkinci düzeyde su. Evlerimizdeki sular büyük çoğunlukla klorlu. Bunun da son derece çözümü basit. Büyük bir tencereye suyu koyuyoruz. 2-3 saat bekliyoruz. Ara sıra kaşıkla suyu savuruyoruz ve suyun klordan uzaklaşmasını sağlıyoruz. İkinci kritik aşamayı da geçmiş olduk. Ve elmamızı 4 veya 5'e ayırıyoruz. Kabuğunu soymuyoruz. Çünkü kabuk elma sirkesinin mayalanmasında önemli. En çok tartışılanlardan bir tanesi de çekirdeği çıkartalım mı? Çekirdeği ezmediğiniz zaman çıkartılmasına gerek yoktur. Suyla birlikte, elmalarla birlikte suyun içine bırakıyoruz. Ne yapıyoruz? Bir 2 litrelik özellikle vazo alıyoruz. İçine 1 litre su koyuyoruz. Bildiğimiz her elmayı suyun içine bırakıyoruz. Ve özellikle kavanozumuzun temiz olmasını istiyoruz. Ve karıştırma kaşığı hiçbir zaman metal olmayacak. Bunlar için püf noktaları. Ahşapla karıştırıyoruz. Ve suyumuz bütün elmaların üzerinde 4-5 santim geçebilir. Fermenteyi hızlandırmak için bir kaşık şeker veya bir kaşık bal kullanabiliriz. Veya bunları kullanmak istemiyorsak aynı zamanda bir sirke mayası da kullanabiliriz. Peki şeker ve bal gerekli mi? Elmamız tatlı ise fermente olmayı çok hızlandırmak istemiyorsak şeker ve bal koymamız gerekmiyor. Ama fermente olayını hızlandırmak istersek elmamıza ilave olarak bir kaşık şeker veya bir kaşık bal ekleyebiliriz ve notlarımdan ilerlemek istiyorum. Elmayı doğradık, suyun içine koyduk. Bir kaşık bal veya şeker koyduk. Bu durumda kavanozun ağzına tülbent koyuyoruz, bez koyuyoruz. Hiçbir zaman sert kapak ve naylon koymuyoruz. Hava almasını sağlıyoruz. Ve daha sonra üzerindeki bezin uçmaması için bir bantla zapturapt altına alabiliriz. Bu durumda gaz çıkışı, özellikle köpürme ve sinek, sirke sinekleri uçuşları olabilir. Bu gayet doğaldır. Özellikle sirkemizi oluştururken 20-25 santigrat derecede direkt güneş görmeyen bir alanda olması iyidir. Çünkü direkt güneş gördüğümüz zaman bizim sirkemiz bozulabilir. Peki daha soğuk alanda olursa ne olur? Bu sefer fermentasyon olayı çok yavaş ilerler. Bir hafta ile 3 hafta arasında sirkemizi 2-3 güne bir ahşap kaşıkla karıştırdık. Baktığımız zaman üzerindeki tül perdeyi, kumaşı aldığımız zaman bir köpürmenin devam etmiş olduğunu görmemiz lazım. Peki 3 ile 8. hafta arasına baktığımız zaman özellikle bizim asetobakteriler çalışmaya başlamış olacaktır. Sirkeye baktığınız zaman bir ekşilik devam ediyordur. 6 ile 12 hafta arasında devam ettiğimiz zaman bizim ekşilik sirke tadına dönmeye başlaması lazım. Ve bizim 12. haftada sirkeye baktınız. Sirke yeşil, mavi ve pamuklu ise bizim bu sirkemiz başarılı değildir. Çünkü başarılı olmama nedeni bizim özellikle kaşığımızdaki bir hata olabilir. Bizim kavanozdaki bir kirlilik olabilir. Veya bizim sirkemiz çok sıcak ve güneşe maruz kalmış olabilir. Sirkenin rengi kahverengi ya da berrak olacak. Bu durumda sirke başarılıdır demektir. Bazen basit bir hijyen hatası sirkeyi olumsuz yönde etkileyebilmektedir. Çünkü sirkenin yapımı bir bakteri olayıdır. Bir hijyenlik olayıdır. Bunu da özellikle söylemiş olayım. Püf noktasına baktığımız zaman özellikle 8. 9. haftada sirkeyi bir bezle elmaları sıkabiliriz. Ama elmayı çok sıkıp elmanın canını çıkartmayalım. Basit olarak süzüyoruz. İçindeki posayı atıyoruz. Çok fazla su elde edelim diye elmayı sıkıp püreleri özellikle suyun içine karıştırmıyoruz. Metal kaşık kullanmıyoruz ve ağzını tülbent olarak devam ediyoruz. Tamamen aroma sirkeye dönüştükten sonra bir kez daha süzüyoruz ve şişeye koyup ağzını kapatıyoruz.
Bizim sirkemiz sirkeye dönüşmemiş, ekşilik devam ediyorsa ağzındaki tülbentle kalıp fermente olayı devam etmek durumundadır. Ve sirke oluştukları zaman şişemizi beyazsa da dışını siyah bir bezle, bir karton kağıtla veya kehribar rengindeki bir şeye koyup bizim sirkemizin serin bir yerde kalmasını sağlamak durumundayız. Çünkü sirke yapımı basit, basit olduğu kadar da hijyenik kuralları dikkat edilmesi gereken bir unsurdur. Bazen başarısız da olur. Başarısız olduğu zaman tekrar yeni bir sirkeye devam edeceğiz. Bu dediğim kritik noktalara kaşık, temizlik gibi, suyun klorunun alınması gibi unsurlara dikkat ettiğimiz zaman harika düzeyde bir sirkeniz olacağından emin olabilirsiniz. Peki Hipokrat ne der bilir mi? Hipokrat der ki yedikleriniz ilacınız, ilacınız da yedikleriniz olsun der. Ot Adamı kanalını lütfen takip edin. Ot Adamı kanalı tamamen bilimsel verilerle hazırlanmaktadır. Bildirim ve zilinizi açın. İnanın size gelen bazen bir video bütün yaşamınızı ciddi olarak değiştirecektir. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.